Bir dönem Kurtlar Vadisi Pusu dizisinde de rol alan tiyatro sanatçısı Nihat Kantemir evinin önünde silahlı saldırıya uğradı ve hayatını kaybetti. Saldırı anı güvenlik kameraları tarafından kaydedildi.
Cinayet anı saniye saniye kaydedildi. Katil zanlısı pusuya yattığı duvarın arkasından çıktı ve hızla hedefine doğru yöneldi. Ardından peş peşe tetiğe bastı. Hedefteki isimse dizi oyuncusu Nihat Kantemir'di. Oyuncu Nihat Kantemir öğlen saat tam 13.29'da Sefaköy'deki evinden çıktı. Ailesi o sırada duyulan silah sesleriyle irkildi.
Balkonuma çıktım. Komşularımın gelini, kızı, anası bağırıyor. Nihat abimin arabasını vuruyorlar, Nihat abimi vuruyorlar diyerek bir çığlık geldi. Ben kendimi aşağı attım.
Katil zanlısı görgü tanıklarının ifadesine bakılırsa bir süredir civarda dolaşıyordu. Kamera görüntülerine göre gizlenip beklemeye başlıyor. Nihat Kantemir aracının sürücü koltuğuna oturduğu anda neye uğradığını şaşırıyor. Saldırgan iki tabancayla birden ateş etmeye başlıyor.
Nihat Kantemir evinden çıktı, tam aracına bindiği sırada saldırganla göz göze geldi. Saldırgan tetiğe tam 17 el bastı ve mermilerden 10'u Nihat Kantemir'in bedenine isabet etti.
Geldim böyle o ön cam kelebek ne diyorsunuz ona? O camı şu kadar böyle camı dağılmış. Hayvah yavrum gitmiş dedim. Sağ tarafının üzerine yıkılmış. Ondan sonra kendimi kaybettim, bilmiyorum.
Güvenlik kamerası dizi oyuncusu Nihat Kantemir'in kurtulmak için verdiği son çabayı da kayda aldı. Otomobil geri geri geliyor. Çok geçmeden bilincini kaybediyor. Otomobil bu kez kontrolsüz halde kaymaya başlıyor. Park halindeki bir başka araca çarparak durabiliyor.
Komşular silah seslerinin ardından sokağa fırladı ve Nihat Kantemir'i hastaneye kaldırdılar. Saldırgansa o sırada bu istikamete doğru kaçıyordu. Saldırgan bir süre sonra polise gitti ve teslim oldu. Tehdit alıyor muydu, öyle şeyler var mıydı?
Tehdit hayatta bana bir şey söylemezdi, öyle de bir şey yoktu.
Nihat Kantemir, Ezel, Adanalı, Arka Sokaklar, Yaprak Dökümü ve Kurtlar Vadisi gibi dizilerde rol almıştı. Emniyette susma hakkını kullanan saldırgan adliyeye